Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dar açıya dönüştürmeyi işleyeceğiz. Verilen açıyı dar açıya dönüştüreceğiz. Bunun için ilk başta şunu belirtelim arkadaşlar. Çok önemli. 3 pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2 yani 90 derece ve 270 derecede isim değişir diyoruz. İsim değişirden kastımız şu. Sinüs kosinüse dönüşecek. Kosinüs sinüse dönüşecek. Tanjant kotanjanta dönüşecek. Kotanjant da tanjanta dönüşecek arkadaşlar. Tamam mı? İsim dönüştürmeden kastımız bu. Şimdi gelelim bölgelerimize. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge. Arkadaşlar birinci bölgedeki açılarımız alfa ya da pi bölü 2 eksi alfa yani 90 eksi alfa. Arkadaşlar birinci bölgedeki açımız alfa. Yani alfa dediğimiz değer aslında ne olacak? 0 derece ile 90 derece arasında olacak. Bunu bilmemiz lazım ve biz verilen açıları alfaya çevirmeye çalışacağız. Şimdi bakalım. Birinci bölgede alfa dediği için burası zaten dar açı arkadaşlar. Bunu ellemiyoruz. Şurası sinüs alfa, kosinüs alfa, tanjant alfa, kotanjant alfa. Şimdi gelelim şuraya. Sinüs pi bölü 2 eksi alfa. Bakın arkadaşlar şimdi ne dedik? Pi bölü 2 gördüğümüz zaman isim değişir dedik değil mi? İsim değiştirirsek burayı ne yapacağız arkadaşlar? Kosinüs alfa. Şimdi önemli olan nokta şu. İsim değiştik ama hocam buradaki bize verilen fonksiyonun işaretini nasıl inceleyeceğiz? Şöyle inceleyeceğiz. Arkadaşlar bize verilen asıl fonksiyon önemli. Yani sinüs fonksiyonu. Birinci bölgedeki işareti nedir? Y ekseninde olduğu için pozitiftir. Dolayısıyla burası pozitif kalacaktır. Aynı şekilde kosinüse bakalım. Pi bölü 2 olduğu zaman isim değişecek. Yani sinüs alfa olacak. Arkadaşlar kosinüsün de birinci bölgede işareti artı olduğu için burası ne kalacak? Artı kalacak. Şimdi gelelim tanjanta. Tanjant pi bölü 2. Pi bölü 2 gördük. Hemen ismi değiştiriyoruz. Yapıştırdık. Kotanjant. Tanjant da birinci bölgede artı. Kotanjant da ne olacak? Tanjant alfa olacak. Yani birinci bölgedeki açılarımızın, fonksiyonlarımızın hepsi pozitif olduğu için pi bölü 2'de değiştiği zaman hepsinin işareti ne olacak arkadaşlar? Pozitif olacak. Tamam. Hepsinin işareti pozitif olacak. Gelelim ikinci bölgeye. Şimdi arkadaşlar birinci bölgedeki açıları alfa veya pi bölü 2 eksi alfa yani 90 eksi alfa olarak tanımladık. İkinci bölgedeki açılarımızı nasıl tanımlayacağız? Bakın pi bölü 2 artı alfa, pi bölü 2 artı alfa yani pi bölü 2'den büyük değerler veyahut da pi eksi alfa yani pi'den küçük değerler şeklinde olacak. Şimdi şuraya bakalım. Pi bölü 2 artı alfa demiş sinüs. Arkadaşlar ne dedik? Pi bölü 2 gördüğümüzde isim değişeceğiz dedik değil mi? İsmi değiştirdik. Burayı ne yaptık? Kosinüs alfa.
Peki işareti ne? İşareti ne derken şuna bakacağız. Bize verilen fonksiyon sinüs fonksiyonu. Bakın sinüs ikinci bölgede pozitif olduğu için bu değer pozitif olacaktır. Gelelim kosinüs pi bölü 2 artı alfaya. Pi bölü 2 gördük. İsimi değiştirdik. Sinüs alfa yaptık. Arkadaşlar işarete gelelim. Kosinüs ikinci bölgede işareti bakalım. X eksene bakıyoruz. X ekseni sıfırın sol tarafında kalıyor. Yani negatif. Dolayısıyla eksi sinüs alfa olacak. Tanjanta bakıyoruz arkadaşlar. Kotanjant alfa oldu. Tanjantın değeri de ikinci bölgede negatif olduğu için arkadaşlar eksi kotanjant alfa olacak. Kotanjant da tanjant alfaya dönüşecek. Bunun da işareti eksi olduğu için eksi tanjant alfa olacak. Geliyoruz pi eksi alfaya. Arkadaşlar pi gördüğümüzde yani 180 derecede isim değişmeyecek. Yalnızca pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2'de isim değişecek. İsim değişmeyecek. Burası ne olacak arkadaşlar? Aynen kalacak. Sinüs alfa. Peki işaretimiz sinüsün işareti ikinci bölgede artı olduğu için artı olacak. Gelelim buraya. Kosinüs pi eksi alfa. Yine kosinüs alfa kaldı. Ama işaretimize bakacağız. İkinci bölgede kosinüs eksi olduğu için önüne eksi gelecek. Tanjant. Gene tanjant kaldı. İşaretimiz ikinci bölgede eksi olduğu için eksi tanjant alfa. Kotanjant da eksi kotanjant alfa olacaktır arkadaşlar. Geliyorum üçüncü bölgemize. Üçüncü bölgemizde açımız bakın ya pi'den büyük yani pi artı alfa ya da 3 pi bölü 2'den küçük yani 3 pi bölü 2 eksi alfa şeklinde olacak. Şimdi pi artı alfaya geldik. Pi'de isim değişir mi? Değişmez. Sinüs alfa kaldı. Yalnız işaretimize bakacağız. Üçüncü bölgede y ekseninde sinüs y ekseni olduğu için negatif olduğundan eksi. Kosinüse bakıyoruz. Kosinüs alfa oldu. Kosinüs x ekseni eksi olduğu için eksi. Tanjanta bakıyoruz arkadaşlar. Bakın tanjantı hep şey demenize gerek yok. Yani x eşittir 1 doğrusuna bakalım artı mı gerek yok arkadaşlar. Şöyle yapın. Sinüs bölü kosinüs yapın. İşaretlerini böldüğünüz zaman artı olacaktır. Dolayısıyla artı gelecektir. Kotanjant da gene aynı şekilde artı kotanjant alfa olacaktır. Geliyoruz şuraya. 3 pi bölü 2 eksi alfaya. Bakın ne dedik? 3 pi bölü 2 gördük mü? İsim değişeceğiz dedik. İsimi değişirsek burası kosinüs alfa. İşaretine bakalım. Sinüsün 3. bölgede işareti negatif. Eksi. Geliyoruz buraya. Kosinüs 3 pi bölü 2 alfa ne oldu? Sinüs alfa oldu. İşareti de eksi. Tanjant kotanjant alfa oldu. İşareti bakın eksi bölü eksiden artı. Kotanjant da tanjant alfa oldu. Bunun işareti de artı olacak. Geliyorum dördüncü bölge. Dördüncü bölgedeki açılarımıza. Dördüncü bölgedeki açılarımız arkadaşlar. Bakın ya 270'ten büyük yani pi bölü 2'den büyük ya da 360'tan küçük olacak arkadaşlar. Tamam. Şimdi geliyoruz 3 pi bölü 2 artı alfa.
3 pi bölü 2 gördük. Çat yapıştır. İsim değiştirdik. Kosinüs alfa. Peki dördüncü bölgede sinüsün işareti nedir arkadaşlar? Nedir? Duyamıyorum. Evet, eksidir değil mi? Çünkü dördüncü bölgede y eksenine baktığımız zaman sinüsün işareti negatif. Eksi olacak. Geliyoruz kosinüse. 3 pi bölü 2 gördük. Değiştirdik. Sinüs alfa. Kosinüs dördüncü bölgede nedir? Artıdır. Dolayısıyla artı kalacaktır. Tanjanta geliyoruz. Kotanjant alfa. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi x eşittir 1'e bakmanıza gerek yok. Sinüsün kosinüse bölümünden işaretini inceleyebilirsiniz. Artı bölü eksi eksi olacaktır. Kotanjant pi 3 pi bölü 2 artı alfa da tanjant alfa. Bunun işareti de kosinüs bölü sinüsten eksi gelecektir. Şimdi geliyoruz şuraya. Arkadaşlar buraya dikkat edelim. 2 pi eksi alfa. Arkadaşlar 2 pi aslında neye eşittir? 0 dereceye eşittir değil mi? Şimdi dolayısıyla ben şurada 2 pi yerine şöyle yazabilir miyim? 0 yazarsam bu açı ne olacaktır? Sinüs eksi alfa olacaktır. Gene aynı şekilde şurası da kosinüs eksi alfa. Burası tanjant eksi alfa. Burası da kotanjant eksi alfa olacak. Şimdi arkadaşlar bakın isim değişmeyeceğiz. Burası sinüs kalacak. Sinüs kalacak. Sinüsün dördüncü bölgede işareti eksi olduğu için eksi sinüs alfa. Kosinüs olacak burası. Kosinüs alfa. Kosinüsün dördüncü bölgedeki işareti artı olduğu için artı kosinüs alfa. Tanjant alfa olacak. Bakın sinüs bölü kosinüs eksi olduğu için şunun işareti de eksi. Aynı şekilde kotanjant da eksi olacak. Arkadaşlar şuraya bakalım. Bakın sinüs eksi alfa ne olmuş? Eksi sinüs alfa. Kosinüs eksi alfa ne olmuş? Kosinüs alfa. Tanjant eksi alfa ne olmuş? Eksi tanjant alfa. Kotanjant eksi alfa ne olmuş? Eksi kotanjant alfa. Yani arkadaşlar sinüs, tanjant, kotanjant. Şu eksiği kusuyor. Kosinüs de ne yapıyor? Bu eksiği yutuyor arkadaşlar. Aslında buradan geliyor bu özellik. Şimdi bir şeye dikkat etmek istiyorum. Şuna dikkat etmek istiyorum. Şurada tanjant ve kotanjantın işaretlerine bakalım. Bakın. Tanjantın işaretiyle kotanjantın işareti her zaman aynı oluyor değil mi arkadaşlar? Tanjantın işaretiyle kotanjantın işareti her zaman aynı oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Buna dikkat etmemiz gerekir. Tanjantın işaretiyle kotanjantın işareti aynı olur. Peki birinci bölgede tanjant ve kotanjant pozitif. Bir de çaprazında üçüncü bölgede pozitif. İkinci bölgede tanjant ve kotanjant negatif. Bir de dördüncü bölgede negatif. Yani çaprazlama ne oluyor arkadaşlar? Pozitif ve negatif şekilde belirtebiliyoruz arkadaşlar. Geçiyorum burayı. Örneklerimize bakalım. Şimdi arkadaşlar ne demişiz? Kosinüs 120 artı tanjant 300 eksi sinüs 210 artı kotanjant 120 işleminin sonucu kaçtır diye sormuşuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bunları ne yapacağız? Dar açıya dönüştüreceğiz. Yani 0 ile 90 arasında dönüştüreceğiz. Bu bizim keyfimize kalmış. Yani istersek 90 artı yapabiliriz. İstersek 180 eksi. Şimdi şuradaki 120'yi ben 180 eksi 60 şeklinde yazmak istiyorum şurayı. Kosinüs 180 eksi 60. Arkadaşlar bakın. Pi'de isim değişmiyordu. Kalan açımız şurası alfa bakın. Ne olacak burası? Kosinüs 60 olacak. Peki işarete bakalım. Kaçıncı bölge bu? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüsün işareti negatifti. Eksi kosinüs 60. Kosinüs 60 değeri de 1 bölü 2 idi. Dolayısıyla eksi 1 bölü 2 olacak. Şimdi geliyorum tanjant 300'e. 300'ü nasıl yazabilirim arkadaşlar? 360 eksi 60 yazabilir miyim? İsim değiştirmek istemiyorsam. İsim değiştirmek istiyorsak 270 artı 30 da yazabiliriz. Hangisi kolayımıza gelirse. Mesela 270 eksi artı 30 yazalım bunu. İsim değiştirmek istiyorum. Bakın 273 pi bölü 2 olduğundan isim değişir. Ne olur burası? Kotanjant alfamız 30 olduğu için 30. Dördüncü bölge olduğu için bunun işareti negatif. Peki kotanjant 30'umuz neydi? Kök 3'tü değil mi? Dolayısıyla burası eksi kök 3 olacak. Şimdi gelelim sinüs 210'a. 210'u 180 artı 30 yazmak istiyorum arkadaşlar. 180 artı 30 yazmak istiyorum. Bakın buradan sinüs 30 gelecek. Peki 210 derece kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. İşaretimiz negatif olacak sinüste. Sinüs 30 1 bölü 2'de eksi 1 bölü 2 olacak. Şimdi gelelim en son kotanjant 120'ye. Kotanjant 120. Bunu da 180 eksi 60 yazalım arkadaşlar. Bakın bu da kotanjant 60 olacak. Ama ikinci bölge olduğu için eksi. Kotanjant 60 da kök 3 bölü 3'tü. Eksi kök 3 bölü 3 olacak. Şimdi bunları yerine yazarsak eksi 1 bölü 2 artı tanjant neydi? Tanjant 300 eksi kök 3'tü. Eksi kök 3 eksi sinüs 210 eksi 1 bölü 2 bulduk. Artı kotanjant 330'da eksi kök 3 bölü 3 bulduk. Eksi kök 3 bölü 3 bulduk. Şimdi bunları dağıtırsak eksi kök 3 artı 1 bölü 2 eksi kök 3 bölü 3. Bakın şunlar birbirini götürdü. Burada da ne kaldı? Eksi 4 kök 3 bölü 3 kaldı. Cevabımız eksi 4 kök 3 bölü 3 olur arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer soru çeşitimize. Ne demiş bize? Sinüs 5pi artı x, kosinüs 9pi eksi x, tanjant 4pi eksi x, kosekant 5pi bölü 2 eksi x demiş arkadaşlar. Şimdi şuna bakmamız lazım. Biz burada şu açıların esas ölçüsünü bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi 5pi'nin esas ölçüsü nedir? Bakın 5pi'den 2pi 2pi çıkarsak pi kalır. Dolayısıyla bunun esas ölçüsü pi olur. 9pi'den gene aynı şekilde 2pi 2pi çıkarırsak burada pi kalır. Bunun esas ölçüsü ne olur arkadaşlar? 2pi eksi x veyahut da 0 eksi x. Yani 0 da yazabiliriz şuraya. 5pi bölü 2'den 2pi çıkarırsak ne olur arkadaşlar? Pi bölü 2 olur bunun esas ölçüsü. Şimdi bunları yerine yazarsak şuradan devam edelim. Sinüs pi artı x Şimdi pi dediğimizde isim değişmiyordu. Dolayısıyla sinüs x kalacak. Bakın kaçıncı bölgede kalıyor? Pi artı x. Hemen aklınıza bir analitik düzlem gelsin. Açıları belirleyin kafanızdan. Açıları belirleyin. 0, 90, 180, 270, 360. 180 yani pi. Pi artı x demek şurada bir yerde demek. Yani 3. bölge demek arkadaşlar. Sinüs negatif olacak. Gelelim buraya. Kosinüs pi eksi x. Bakın gene kafamızda belirlersek pi buraydı. Pi eksi x ikinci bölgede kalacak. Dolayısıyla ikinci bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi kosinüs x olacak. Gelelim şuraya tanjant eksi x. Bakın arkadaşlar dördüncü bölgedeydi bu. Az önce yapmıştık. Kusuyordu. Eksi tanjant x olacak. Kosekantı da 1 bölü sinüs yazdığımız zaman 1 bölü sinüs pi bölü 2 eksi x yazarsak isim değişecektir. 1 bölü kosinüs x olacaktır. Birinci bölge olduğu için işareti artı kalacaktır. Şimdi gelin bunların yerine yazalım. Eksi sinüs x çarpı eksi kosinüs x. Şunları paranteze alalım ki karıştırmayalım. Bölü eksi tanjant x çarpı 1 bölü kosinüs x. Arkadaşlar şimdi şu tanjant x yerine şurayı işareti artı olacak şekilde kalsın. Sinüs x, kosinüs x. Çünkü eksi ile eksiyi çarptık, artı yaptık. Tanjant yerine sinüs x bölü kosinüs x yazıyorum. Çarpı 1 bölü kosinüs x. Arkadaşlar şurada bu ifadeyi ters çevirip çarparsak çarpı şurası kos kare x oldu bakın. Bölü eksi sinüs x. Ne olacaktır arkadaşlar? Şu sinüs x'ler birbirini götürecektir. Geriye kalan kosinüs x çarpı eksi kos kare x. Ne olacak bu da? Eksi kos küp x olacaktır. Yani cevabımız eksi kos küp x gelecektir. Şimdi gelelim buraya. Sinüs 8 pi bölü 3. Arkadaşlar 8 pi bölü 3'ün esas ölçüsünü bulursak nasıl buluyorduk bunların esas ölçüsünü? Paydanın iki katına bölüyorduk. Çünkü burası 2pi'den küçük veyahut da 2pi çıkaracağız bundan. Öyle yapalım. Küçük bir açı 2pi çıkarırsak ne olacak bunun esas ölçüsü? 2pi bölü 3 olacak. Şu 7pi bölü 4 zaten 2pi'den küçük. Burada 2pi'den küçük. Dolayısıyla gelin açılarımızı yazalım. Şimdi sinüs 2pi bölü 3'ü yazacak olursak sinüs 2pi bölü 3. Aslına bakarsanız bu kaç derece oluyor arkadaşlar? 120 derece mi oluyor? Evet, 120 derece oluyor. Şöyle de yazabiliriz bunu. Sinüs pi'den pi bölü 3 çıkarırsak 2pi bölü 3 olur. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla burada pi'den çıkardığımız için isim değişmeyecek. Sinüs pi bölü 3. Şurası ikinci bölge kaldığı için işareti sinüsün artı olacağından artı olacak. Şimdi gelelim kosinüs 11 pi bölü 6'ya. Bu da nedir? 2 pi eksi pi bölü 6'dır değil mi arkadaşlar?
2 pi'de isim değişmeyecek. Kosinüs pi bölü 6 kalacak. Bakın dördüncü bölge olacağından kosinüsün işareti artı. Kotanjant 7 pi bölü 4. Arkadaşlar 7 pi bölü 4'ü nasıl yazabiliriz? 2 pi'den pi bölü 4 çıkarırsak 7 pi bölü 4'ü elde edebiliriz. Bakın burada da isim değişmeyecek. Kotanjant pi bölü 4. Kaçıncı bölge bu? Dördüncü bölge. Kotanjant eksi olacağından işaretimiz eksi olacak. Şimdi gelin yazalım. Sinüs pi bölü 3. Sinüs 60 yani neydi? Kök 3 bölü 2. Kosinüs pi bölü 6 yani kosinüs 30. Neydi değeri? Bu da kök 3 bölü 2 idi. Kotanjant pi bölü 4 1'di. Önünde eksi var. Eksi 1. Şimdi yerine yazarsak kök 3 bölü 2 çarpı kök 3 bölü 2 bölü eksi 1. Arkadaşlar bura 3 bölü 4 geldi. Paydada da eksi 1 var. Cevabımız buradan ne olur? Eksi 3 bölü 4 olur. Evet, geçiyoruz bir diğer sorumuza. X eksi y eşittir pi bölü 2 olduğuna göre tanjant 3x eksi 4 diye aşağıdakilerin hangisine eşittir diye sormuş. Arkadaşlar bir kere şu x eksi y varsa burayı ona benzetmeye çalışacağız. Mesela 3x eksi 4y'yi ben şöyle yazmak istiyorum. 3x eksi 3y eksi y. Burayı da 3 parantezine alırsam x eksi y eksi y olur. Yani arkadaşlar şurası pi bölü 2 idi. 3 pi bölü 2 eksi y oldu bizim açımız. Bize bunun tanjantı soruluyor. Tanjant 3 pi bölü 2 eksi y soruluyor. Bakın 3 pi bölü 2'de işaret değişiyoruz. Kotanjant y yaptık. Kaçıncı bölge bu? Evet, duyuyorum sanki sesleri. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede tanjant neydi? Artıydı. Bakın 1 ile 3 ile artıydı. Dolayısıyla cevabımız buradan ne gelecek? Kotanjant y gelecektir. C şıkkı olacak. Şimdi bakalım diğer soruya. Bu da gene ona benzer bir soru tipi. X artı y pi bölü 2 olmak üzere sinüs 2x artı 3y eşittir eksi 1 bölü kök 3 olduğuna göre tanjant x artı kotanjant y kaçtır diye sormuş arkadaşlar bize. Tanjant x artı kotanjant y kaçtır diye sormuş. Şimdi şuna bakalım arkadaşlar. Şu 2x artı 3y'yi az önce yaptığım gibi şöyle yazabilir miyim? 2x artı 2y artı y. Burayı da iki parantezine alsam x artı y artı y. Bakın x artı y yerine pi bölü 2 yazarsam bu pi artı y'ye denk gelecektir. Dolayısıyla sinüs pi artı y neye eşitmiş? Eksi 1 bölü kök 3. Bunu da çevirirsek burası sinüs y yapacak. Ama 3. bölge olduğu için eksi sinüs y olacak. Eksi 1 bölü kök 3. Buradan arkadaşlar sinüs y değerimiz ne olur? 1 bölü kök 3 olur. Şimdi arkadaşlar bir dik üçgen çizersek.
Bir dik üçgen çizersek. Şuraya y dersek. Bakın x artı y pi bölü 2 olacağından burası da x olur mu? Olur. 1 bölü kök 3'müş. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. O zaman burası 1 ise burası kök 3. Peki buraya ne kalır? Kök 2 kalır değil mi arkadaşlar? Çünkü bunun karesi bunun karesiyle bunun karesini toplam. Şimdi tanjant x'i bulalım buradan. Tanjant x çok kolay. Karşı bölü komşudan kök 2 bölü 1'den kök 2. Kotanjant y de tanjant x'e eşittir aslında değil mi? Çünkü birbirini 90 dereceye tamamlar. Hakikaten bakalım. Komşu bölü karşıdan kök 2. Bize bunların toplamını sormuş arkadaşlar. Kök 2 artı kök 2 ne yapacaktır? 2 kök 2 yapacaktır cevabımız arkadaşlar. Evet, geçelim bir diğer sorumuza. Tanjant C değeri eksi 3 bölü 2 ise kosinüs B değeri nedir? Şöyle bir dik üçgen vermiş. Şu açıya B, bu açıya C demiş. Bize kosinüs B değerini soruyor. Arkadaşlar şurası, şu açı, hatta maviyle yazalım daha belirgin olsun. Şu açı 180 eksi C'dir değil mi? 180 eksi C'dir. Şimdi ben şunu yapmaya çalışsam, şu açının tanjantını alsam ne olur arkadaşlar? Bakın 180'de isim değişmeyecek. Tanjant C olacak ama ikinci bölge olduğu için eksi tanjant C. Arkadaşlar tanjant C'yi 3 bölü 2 eksi 3 bölü verdiyse eksi tanjant C ne olacak? 3 bölü 2 olacak değil mi arkadaşlar? O zaman ben şuraya 3, şuraya 2 diyebilir miyim? Diyebilirim arkadaşlar değil mi? 3K'ya 2K da diyebilirsiniz ama burada oran soracağı için gene kosinüsün soracağından bizim için bir şey değişmeyecek. Şimdi gelelim şu açıya. Şu açı ne olacak? 180 eksi B. Şimdi arkadaşlar bu açının kosinüs şurayı bulalım ilk başta. Şu açıya şuraya x dersek ne olur? X kare eşittir 3'ün karesi artı 2'nin karesi. 9, 4, 13. X eşittir kök 13 gelecektir buradan. Dolayısıyla şunun yerine kök 13 yazacağız. Şu 180 eksi beta'nın kosinüsünü alırsak neye eşit bu? Komşu bölü hipotenüs, yani 3 bölü kök 13. Arkadaşlar şu ifade ne olacak? Kosinüs B olacak. Ama ikinci bölgede eksi olduğuna eksi kosinüs B olacak. 3 bölü kök 13. Buradan bize kosinüs B'yi soruyor arkadaşlar. Kosinüs B değerimiz ne olacaktır? Eksi 3 bölü kök 13 olacaktır. Yani cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Eksi 3 bölü kök 13 gelecek.